Manşete hoş geldiniz. Tüm anketlerde fark yiyor kapağıyla çıktık. Bu özellikle son 4-5 ayda siyaset dünyasındaki hareketliliğin ve bundan sonra olacakların da habercisi. Bugün biraz bunu analiz etmeye çalışacağız. Yani Türkiye siyaseti çok anlamda veya çok yönlü olarak tıkanmış durumda. Sadece iktidarı değil, muhalefeti yönüyle. Herkes iktidarın tıkandığını, iktidarın bir hikayesi kalmadığını anlatıyor. Ya da ne bileyim, Erdoğan önümüzdeki seçimi kimle karşı karşıya çıkarsa çıksın kaybediyor. Karşısındaki bütün adaylara karşı kaybediyor. Hani tabir yerindeyse kimse üzerine alınmasın. Erdoğan'ın karşısına odunu çıkarsanız odun kazanıyor. İktidar bu kadar yıprandı 20 senenin sonunda. Bu doğal. Esasen bu yıpranma 5-6 yıl öncesinde ortadaydı ama ne yazık ki gerek 17 Aralık'ın savuşturulması gerekse hemen arkasından 15 Temmuz bir can suyu oldu ve mevcut siyasi iktidarın ve Erdoğan'ın iktidardaki ömrünü, AKP'nin iktidardaki ömrünü 5-6 yıl uzattı maalesef. Esasen bu olay 2015'te bitmişti. Ama 2015'te neden bitmediği, neden bitirilmediği de dönemi dikkatle takip edenlerin herhalde bugün farkında oldukları bir meseledir. Buna bakacağız. Ve iktidarda gerçekten bir yol ayrımı var mı yok mu? Bu ayrı bir konu. Diğer tarafıyla da muhalefetin de bir hikayesi olmadığı anlaşılıyor. Yani bir aday çıkaramadıkları gibi şunu söylüyorlar. Diyorlar ki işte bir aday çıkarırsak Erdoğan'ın karşısında yıpranır. Yıpranmayacak birini çıkarın o zaman. Ya da ne bileyim bu nasıl bir taktiktir? Yani bir anlamda siz havlu atıyorsunuz, bir anda yenilgiyi kabul ediyorsunuz. Biz seçime 3-5 ay kala, 6 ay kala bir rakip çıkaracağız. O arada da iktidar buna bir şey yapamayacak. Yani bu da nereden baksan tutarsız. Ya bununla mesela muhalifleri veya muhalifimsileri avutuyorlar. Herkes bakıyorum ekranlarda şunu söylüyor. Muhalefet aday çıkartmıyor. Neden? Neden? Çünkü çıkartırlarsa yıpratırlar. Evet. Bir medya desteğiniz olmasa bile, sosyal ağlarda bir desteğiniz olmasa bile, size her türlü saldırıyı yönelseler, yönlendirseler bile siz kendinizi ifade edebilir, kampanyanızı yapabilirsiniz. Bunun geriye doğru örnekleri var. 2018 en kötü Muharrem İnce örneği bile yeterli. Neler yapmadılar mı? Ama Muharrem İnce o seçim kampanyası döneminde en azından muhalefetin ortak adayı olarak yıldızlaştı ve bir noktaya doğru yürüdü. Her ne kadar ortak aday olmasa da başka adaylar da vardı muhalefetten Cumhurbaşkanlığı seçiminde.
Ama ikinci tura kalırsa kendi üzerinde ittifak edilebilirdi. Seçim gecesi havlu attı, kendi 15 dakikasını yaşadı ve gitti. Şimdi kurduğu partinin anketlerde, bundan sonra yapılacak anketlerde de esamesi okunmuyor. Ayrı bir konu. Fakat elbette yani nasıl Erdoğan yıprandı yıpranıyorsa Erdoğan'ın karşısındaki insanlar da yıpratılmaya çalışılacak. Ve bununla, bu argümanla yürümenin, bu argümanla ortaya çıkmanın çok fazla bir manası yok, olmamalı. Fark yiyor 13 anket, 8 farklı şirket. Şimdi bugünkü kapağımız bu. Mayıs ayından bu yana 13 anket yapılmış. Karşılaştırmalı olarak bu anketlerin sonuçlarına bakılıyor. Ve bu anketleri 8 farklı şirket yapmış. Bu anketlerin tamamında biri müstesna, yani Optimar'ın yaptığı anket müstesna, tamamında Erdoğan Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybediyor. Karşısına Kemal Kılıçdaroğlu veya Meral Akşener çıktığında kaybediyor. Ekrem İmamoğlu veya Mansur Yavaş çıktığında fark yiyor. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'na bile kaybediyor. Ki şu anda Kemal Kılıçdaroğlu CHP'nin adayı olarak çıksın diye çok istiyor AKP tayfası. Abdülkadir Selvi'ye bu noktada yazı yazmış veya yazdırılmış. Her neyse işte iyi olur falan diye. Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olması. Şimdi Türkiye gibi ülkelerde bunun iki şeysi var. Almanya'da bir seçim meselesi var. Almanya seçimlerine bakmayacağım. Çok fazla yakından takip etmiyorum. Sadece 3 hafta içinde galiba seçim var ve orada iş nereye gidiyor, Merkel sonrası dönem ne olacak anlamaya çalışıyorum. Fakat orada partiler var, partilerin liderleri var. Bir de başbakan adayı olarak çıkardıkları isimler oluyor ve genelde Almanya koalisyonlarla yürüyor. Fakat Türkiye'deki yapı böyle değil. Türkiye'deki yapı lider kültüne dayanan bir yapı. Yani siz iktidara talip olmalısınız. Bir siyasi partinin genel başkanı iktidara talip olmalı. Ha şu olabilir, biz hepimiz genel başkanlar olarak aday olacağız. Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, ne bileyim Temel Karamollaoğlu, Selahattin Demirtaş. Hepimiz genel başkanlar olarak aday olacağız. Selahattin Demirtaş genel başkan değil ama diyelim ki Mithat Sancar veya Pervin Buldan. Hepimiz Cumhurbaşkanlığına aday olacağız. Fakat birinci turda en önde çıkanı ikinci turda herkes destekleyecek falan. Böyle bir niyet anlaşmasını yaparsınız. Bu kabul edilebilir ama Türkiye'de 2010'dan bu yana 11 yıldır 12. yılının içerisinde bir siyasi partinin genel başkanı olup da Cumhurbaşkanlığına veya liderliğe talip olmamak da tuhaf bir şey. Kemal Kılıçdaroğlu özelinde söylüyorum. Ben partinin başındayım, partiyi toparlamaya çalışıyorum. Bizim adayımız Muharrem İnce'dir. Bizim adayımız Ekmeleddin İhsanoğlu'dur. Bizim adayımız şimdi bilmiyoruz, ileride açıklayacağız falan, sürpriz.
Bu olmaz olmamalıdır yani. Ha şu olabilir belki. Meral Akşener'le bir ittifak yaparlar İYİ Parti ile ve derler ki Cumhuriyet Halk Partisi Meral Akşener'i destekliyor ve Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninden de bu seçimde Cumhurbaşkanı olarak Meral Akşener'e oy vermelerini istiyoruz. Tam tersi de olabilir. Kemal Kılıçdaroğlu ortaya çıkar. İYİ Parti ve CHP anlaşır ve İYİ Partililere de denir ki seçmenlerine biz bu seçimde Kemal Bey'i destekliyoruz. Bunlar da çok fazla olmuyor. Şimdi Artı TV'de Erk Acarer'in konuğuydu Kemal Özkiraz ki geçtiğimiz hafta yaptığı değerlendirmeler hoşa gitmeyince MHP Genel Başkanı tarafından tehdit edilmişti. Hatta 1,5 yaşındaki kızına tecavüz tehdidi dahi olmuştu. Akla ziyan şeyler oluyor Türkiye'de. Avrasya Araştırma Başkanı Mayıs ayından bu yana Artı TV'de Erk Acarer'e yaptığı açıklamada son derece çarpıcı notlar verdi. Mayıs ayından bu yana 13 anket yapıldığını ve 8 farklı şirketin yaptığı bu anketlerde Optimar dışında hepsinde Erdoğan'ın kaybettiğini söyledi. İkinci bir şey daha söyledi. Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı bileşen şeyleri, cepheleri 40-42 bandında oy alıyorlar. Dolayısıyla başa baş görülüyorlar. Onun dışındaki %18-20 civarındaki diğer kalan tarafta ağırlıklı olarak başat aktör HDP ve kararsızlar veya cevap vermeyenler. HDP'nin oyu da 12 civarında değerlendiriliyor. Çünkü anketlerde 10 veya 11 civarında çıksa da HDP seçmeni başıma bir şey gelmesin diye oyunun rengini açıklamıyor. Genelde anket firmaları veya anket firmalarının ortalamasının 1 veya 2 puan üstünde çıkıyor HDP'nin oy oranı. Bir de işin öyle bir tarafı var. Bu anket çalışmaları telefonla görüşme yöntemiyle oluyor. Kolay bir şey değil. Türkiye'de insanların önemli bir bölümü telefonların dinlendiğini düşünüyor. Bu anketlerde ben oyumu AKP'ye vereceğim dediğinde başına bir şey gelmeyeceğini düşünüyor. Ama ben oyumu CHP'ye veya İYİ Parti'ye vereceğim, hatta ben oyumu HDP'ye vereceğim falan dediğinde veya Türkiye İşçi Partisi'ne vereceğim dediğinde fişleneceğini veya yarın öbür gün bunun karşısına negatif olarak çıkacağını düşünüyor. Ondan dolayı kararsızım veya cevap vermiyorum veya protesto ediyorum falan gibi seçenekleri işaretleyebiliyor. Bu kadar yaygın, yani muhalefetin de adaylarının da vesaire muhalefet politikalarının da sesini duyuramadığı, medyanın tam anlamıyla kontrolünün iktidarda olduğu, sarayda olduğu bir noktada da halkın gerçekten sağlıklı karar vermesi mümkün değil. Seçim manipülasyonlarından bahsederken şu söyleniyor. Deniyor ki işte efendim seçim şeydir, Ne diyeyim? Seçim manipülasyonu şudur. İşte sandıklarla oynanır, pusulalarla oynanır, seçmen taşınır, mühürlü mühürsüz hileler yapılır. Hayır, seçim manipülasyonu bu değildir. Onlar seçim hilesi veya seçimde yapılan işte kanunsuzluklar, suçlar yani. Seçim manipülasyonları seçim satım haline girildiğinde, seçim sürecinde medya yayınlarıdır. Yalan yanlış tezvirattır. Artı seçim kanunu vesaire veya bir takım böyle doldur boşalt şeylerle seçimden önce tedbir almaktır. Medyada tam anlamıyla kontrolü sağlamaktır ve halkın sağlıklı karar vermesi adaylara veya partilere sağlıklı, onların vaatlerine, onların seçim programlarına bakarak doğru kararı verip evet içine sinerek sandıkta gidip oy kullanmasıyla alakalı bütün o şartların falan hepsinin manipüle edilmesi. Hepsinin alt üst olmasıdır seçim manipülasyonu. Şu anda ne yaşanıyorsa manipülasyon anlamında seçim satımı halinde daniskası yaşanıyor, yaşanacak. Bir de işin böyle bir yönü var. Her ne kadar şu anda anketler objektif olmasa da. Ali Dinçer paylaşmış ki Abdullah Gül nitelikleri ve deneyimiyle Millet İttifakı için hala düşünülebilecek bir isim deyince Fehmi Koru, dünya tarihinde mabadını yerinden kıpırdatmadan bu kadar gündemde tutulmuş ikinci bir figür gösterilemez diyor. Çok doğru. <laughs> Yani Abdullah Gül oturduğu yerde her seçim döneminde tartışılıyor, kendini tartıştırıyor. Böyle şeyler yani gerçekten tuhaf yani. Gerçekten tuhaf. Abdullah Gül konusuyla ilgili bir önceki yayında bir analiz yaptım. Onu burada tekrar etmeyeceğim. Seçim konusuna döndüğümüzde TR724'te biraz evvel söylediğim konular belki bazı rakamlar tutmasa da mesela ben 13 anket 8 farklı şirket demiştim. TR724 7 anket tek gerçek, 7 anketi karşılaştırarak Cumhur İttifakı mum gibi eriyor demiş. Bugün girdiği haberde, haber incelemede Yusuf Dereli imzalı. Diyor ki son dönemde çok sayıda anket Cumhur İttifakı açısından işlerin hiç de iyi gitmediğini ortaya koyuyor. AKP'nin oy oranı Ağustos ayı itibariyle %30'un altına inmiş durumda. Yani AKP'nin bugün bu koşullarda hala %30'lar civarında oy alması bile ciddi bir şey yani. Evet. Bütün onca ekonomik krize, onca fakirliğe, onca çuvallamaya, Erdoğan'ın iktidardayken onca yalpalamasına rağmen. Evet. Cumhur İttifakı'nın hamleleri oy oranının düştüğünü teyit ediyor. AKP ve küçük ortağı MHP seçim barajının %7'ye düşürülmesi konusunda anlaştı. MHP'nin oy oranı %12-13'lerde ölçülseydi baraj %7'ye çekilir miydi? Dertleri daha fazla demokrasi vesaire değil. Eğer öyle olsaydı barajı tamamen kaldırabilir.
Ya da %1 gibi sembolik bir oran belirleyebilirdi diyor TR724. İşte bu anketleri de bu şekilde karşılaştırmış. Ağustos 2021, Temmuz 2021 şirketlerin isimleri var. Metropol'le başlıyor, Optimar'la bitiyor. Partilerin oy oranları kararsızlar dağıtılmadan ve kararsızlar dağıtılarak buradan da bakabilirsiniz. Tüm anketlerde fark yiyor ve ondan dolayı bu tüm anketlerde fark yeme meselesi bugüne kadar iktidardaki ve muhalefetteki siyasi hareketlenmeyi bundan sonra çok daha hareketlenmenin bundan sonra çok daha katlanarak devam edeceği şekilde okuyabilirsiniz. Herhangi bir bilgiye duyuma dayanmadan söylüyorum. Önümüzdeki Ekim, Kasım, Aralık ayları çok ciddi çalkantılara, çok ciddi sarsıntılara, çok ciddi siyasi manevralara gebe. Evet. Manevra demişken sosyal ağlarda dolaşırken karşıma çıktı. Haziran 2000 yılı Haziran ayından, yani bundan tam 21 sene önce Milli Gazete'nin manşeti. Bahçeli şaşırtmadı. MHP lideri iki nokta üst üste. Çağdaş olmayan kıyafete izin yok. Başörtülü hanımları dinlenme tesislerine sokmayan Başbakan Yardımcısı Devlet Bahçeli, başörtüsünü çağ dışı bir kıyafet olarak tanımladı diyor. Evet. Çağdaş ilkeler kapsamı dışında olduğu bilinen kıyafetlerle dinlenme tesislerimize misafir kabulünün uygun olmadığı düşünülmektedir demiş dönemin Başbakan Yardımcısı. 28 Şubat sürecinin buram buram yaşandığı dönem. Bahçeli'yi kritik etmek dün böyleydi bugün böyle örneği vermek için 21 yıl öncesine de gitmeye gerek yok. 3 yıl öncesine baktığınızda sabahtan akşama, akşamdan sabaha dediği lafları nasıl yediğini yuttuğunu görürsünüz. Evet. Türkiye'ye dönelim. Birkaç gündür gündemde ve gerçekten bu konu son derece önemli. Haklarında gözaltı kararı çıkarılan askeri öğrenciler suç tarihi olarak kabul edilen 15 Temmuz 2016'da 13, 14, 15 yaşlarındaydı. Devlet pusu kurdu. Mahkeme, savcı, soruşturmacı polis ne derseniz deyin. O gün 13, 14, 15 yaşlarında olan bu çocukları 5 sene sonra 18'i doldurduklarında gözaltına almaya başladı ve bu uygulama uzun zamandır devam ediyor. 18'i dolduran gözaltına alınıyor. 18'i dolduran gözaltına alınıyor. Darbecilikten efendim. 13 yaşında, 14 yaşında, 15 yaşında darbecilikten. Evet. Böyle bir Türkiye. Bu da Mihraç Miroğlu. Kanı hala yerde ve yerde kalacak. Bu Galatasaray üniformasıyla gördüğünüz bu çocuk hemen arkadaki işte kaza mahallinde bisikletinin de parçalanmış görüyorsunuz. Çok tuhaf bir şey oldu. Onu da bu vesileyle Bilginize sunayım. Zırhlı aracın çarpması sonucu hayatını kaybeden 7 yaşındaki Mihraç Miroğlu asli kusurlu ilan edilmiş. Tanıkların kazaya karışan aracın süratli olduğu yönündeki beyanlarına rağmen trafik polisleri Mihraç'ı asli kusurlu gösteren tutanak tutmuşlar. Kazanın oluşumunda bilmem ne sayılı karayolları trafik kanununda belirtilen motorsuz bisiklet sürücüsü Mihraç Miroğlu'nun asli kusurlardan 64'e bilmem ne bendi, kavşaklarda geçiş önceliğine uymamak. <laughs> Acı acı gülümsüyorsunuz. Hangi kavşak, hangi şey? Bisiklet paramparça olmuş. Bir yol kenarındaki bir binanın damına fırlamış çocuğun ayakkabısı veya terliği. Ama siz bir panzerin altında kaldığınızda kusur sizde oluyor. Yaşadığınız ülkede, yaşadığınız şehirde, neredeyseniz, bu yayını nerede takip ediyorsanız, 7 yaşındaki çocuğunuzun evinizin önünde bisiklete binerken polis panzerinin altında kalarak ölme ihtimali nedir? Şırnak İdil burası. Burada bu oran çok yüksek. Evet. Medeniyet ölçüsü müdür? Gelişmişlik ölçüsü müdür? Çağdaşlık ölçüsü müdür? Hayır, hayır, yani onlara daha sıra var. Önce bir insaniyet sınavından geçmek gerekiyor. Evet. Böyle demişken iki ayrı adliye koridorlarından ve cezaevinden görüntü getireceğim. Birincisi Berat Boydak paylaşmış. Dördüncü üniversite diplomasını almak üzere cezaevinde çalışan Memduh Boydak diyor. Sincan Cezaevi bir iş adamı ve işte üniversite sınavlarına çalışıyor. Oraya kurduğu plastik masada. Bu da bir başka fotoğraf. Evet. Sermayesine, malına, mülküne çöktüler. Bütün ailesiyle beraber Boydak grubu, İstikbal mağazaları, mobilyası diyeyim, Bellona diyeyim, hatırlayın. Her şeylerine çöktüler ve 5 yılı aşkın bir süredir de bütün aileyi cezaevinde tutuyorlar. Bütün mallarını, mülklerini müsaade ettikleri gibi. Bir başka adliye koridorlarından örnek TR724'ten getiriyorum. Tedavi için yurt dışına çıkmak isteyen Mümtazer Türköne'ye izin verilmemiş efendim. Bu da adliye koridorunda Mümtazer Türköne görülüyor. 13. Ağır Ceza Mahkemesi duruşma salonunun hemen önünde. Evet. Arkada Hemen sol tarafta Binnaz Toprak galiba, onunla Şahin Alpay. Sağ tarafta da Ali Bulaç dikkat çekiyor fotoğrafta. Okuyalım. Kapatılan Zaman'ın eski yazarları Profesör Mümtazer Türköne, Şahin Alpay, Ali Bulaç'la gazetenin sorumlu yazı işleri müdürü Mehmet Özdemir'in haklarında verilen istinaf mahkemesince onanan hükümlerin Yargıtay tarafında bozulması sonrası yeniden yargılanmalarına 13. Ağır Ceza'da devam edilmiş. Duruşmada mahkeme sağlık sorunları nedeniyle yurt dışında tedavi imkanlarını değerlendirmek istediğini söyleyen Mümtazer Türköne'nin yurt dışı çıkış yasağının kaldırılması talebini reddetmiş. Tanık olarak dinlenen CHP eski milletvekili Binnaz Toprak, Alpay'ı akademisyen kimliğiyle tanıdığını, Şahin Alpay'ı din ve laiklikle ilgili yazılar yazdığını söylemiş. Evet, ayrıca Ali Bulaç, AHİM 8 Haziran'da hakkında hak ihlali yapıldığına dair verdiği kararı mahkeme heyetine sunmuş vesaire. Evet. Bu da gene duruşma salonu önünden bir başka kare. Muhtemelen Mümtazer Türköne avukatıyla konuşuyor. Ali Bulaç da telefonunda bir şeylere bakıyor. Evet. Böyleyken böyle Mihraç Miroğlu'ndan adliye koridorlarındaki zaman yazarlarına gittik. Şu kare çokça dolaşıma girdi. Ben daha önceki yayınlarda söylemiştim, bir kere daha tekrar edeyim. Geçtiğimiz ay Afganistan'ı yoğun konuşuyorduk. Bugün artık daha az konuşulur oldu. Dünya gündeminde de ilk sıralardan düştü. Birkaç hafta sonra çok daha az konuşacağız veya konuşmayacağız. Kadınların mücadelesi, işte orada gazetecilerin mücadelesi, bir takım görüntüler, ne bileyim kötü muamele vesaire sosyal ağlara düşüyor. Şu an bir geçiş dönemi yaşanıyor orada ve Afganistan'da Taliban hemen her yere hakim olmuş durumda. Belli noktalarda pragmatist davranabilir, belli noktalarda ılımlı gibi görünüyor olabilir. Neticede Amerika ile vardığı bir anlaşma var. Batı ittifakıyla götürdüğü bir müzakere var. Katar'da, Doha'da vesaire. Ne pazarlığına girdiğini, ne tavizler verdiğini veya ne tavizler kopardığını bilmiyoruz. Fakat orada yaşayan insanların hayatı zaten kolay değildi. Yine kolay olmayacak. 20 yıldır Amerika ve müttefiklerinin o ülkeye adalet, huzur, ekonomik refah falan getirmediği ortada. Afganistan halkının yarıdan çoğu açlık sınırında yaşıyordu. 20 yıl, yaklaşık 20 yıllık Amerika ve müttefiklerinin gözetimindeki önce Hamid Karzai, ardından da şimdi kaçan Eşref Gani yönetimindeki ülkede çok fazla bir ilerleme bir şey olmadı. Zaten Amerika ve müttefikleri de oraya demokrasi, huzur, barış, refah falan getirmek için gitmedi. Geçelim. Taliban döneminde ne olur, nereye gider bilmiyoruz ama ne gazetecilerin ne kadınların orada işinin eskisi gibi olmayacağı ortada. Bu kişi ismi önemli değil, Merkez Bankası'nın başkanı efendim. Ve görüyorsunuz yani durum bu. Masasına oturmuş ve Ön planda olan masanın laptop değil de silah gibi duruyor. Laptop da zaten görüntü için konmuş oraya. Evet. Durum budur yani. Evet. Göç meselesi çok konuşuluyor ama Ahmet Takan'ın bugünkü yazısından Korkusuz gazetesinde yazıyor. Bir çarpıcı pasaj getireceğim size, anlayın. Sahtekarların her çeşidi var bu ülkede diyor Ahmet Takan. Geçen de babam için geçmiş olsun ziyaretine gelen bir bürokrat dostumla dertleşiyorduk. Sohbet hafta başında kaleme aldım 250 bin dolara Türk vatandaşlığının satılması ile ilgili konuya geldi. Dostum bak sana tezgahı anlatayım dedi ve devam etti. Diyelim ki sizin 100 bin dolarlık kelepir bir eviniz var. Bir yabancı, Afgan, Suriyeli, Lübnanlı, Afrikalı vesaire geliyor, anlaşıyorsunuz. Ama evi sizden 250 bin dolara alıyor. Tapuda öyle gösteriliyor. Sonra siz hesabınıza yatan 250 bin doların 100 bin dolarını cebinize koyuyorsunuz. Geri kalan 150 binin 75 binini adama geri veriyorsunuz. Elden 75 bini de diğer cebinize indiriyorsunuz. Sonuç olarak siz 100 binlik evi 170 bine satmış. Adam da 250 binlik vatandaşlığı 175 bine almış oluyor. 175 bine satmış oluyorsunuz. Adam da 250 binlik vatandaşlığı 175 bine almış oluyor. Herkes de kendi avantalarını cebine koyuyor. Böyle şeyler de var. Evet. Herkes yolunu bir biçimde bulmuş. Çokça paylaşıldı. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğrencileri ve akademisyenleri 1,5 tonluk kavanoza turşu kurmuşlar. Turşu bizim için önemli, havacılık ve uzay da önemli demişler. Bunu çok kınayanlar oldu. Ben kınamıyorum. Çünkü havacılık, uzay çok önemli. Uzaya çıkacak Türk astronotların oradaki turşu ihtiyaçları nasıl karşılanacak? Evet. Onu düşünmesi gerekiyor üniversitelerimizin. Evet. Onun için çok da kınamayın. İstanbul Belediyesi, ben her programda yapamasam da ayda birkaç kere gündeme getiriyorum yaklaşan deprem tehlikesini. Birkaç gün evvel Naci Görür'ün tweetleri eşliğinde bir kere daha bu yaklaşan riske ve tehlikeye dikkat çekmiştim. İstanbul Belediyesi tsunami tahliye yolları tabelaları yerleştirmiş. Çok güzel. Ben İstanbul'a ilk geldiğim yıllardı, 99-2000 yılları, deprem yeni olmuştu ve bütün mahallelere konteynerlar yerleştirilmişti. Daha sonra o konteynerların yerinde yerler esti. Deprem toplanma alanları vardı. Hepsine AVM'ler, inşaatlar falan yapıldı. Evet, tsunami tahliye yolu tabelası güzel, yerinde bir gelişme. Ama siz 200 tane, 300 tane tabela yaptırıp bir yerlere çakabilirsiniz. Kolay bu. Mühim olan daha köklü tedbirler almak. Binaları sağlamlaştırmak, deprem toplanma alanları, acil müdahale yolları vesaire vesaire. Konteynerlar belki tekrar gündeme gelmeli. Bütün bunların tedbirlerini almalısınız. Tabii konteyneri koyuyorsunuz, 3-5 gün sonra yağmalanıyor. O da ayrı bir hikaye, ayrı bir garabet. Evet.
Manşeti kapatmadan önce Cevheri Güven'in yeni paylaştığı Marmaris Gerçekleri videosunu seyretmenizi öneriyorum. Ben seyrettim ve çok aydınlandım. Bazı bildiğim gelişmeler vardı. Yani Marmaris'te biliyorsunuz 15 Temmuz'da Recep Tayyip Erdoğan Marmaris'teydi. Orada bir otelde, gizli tutulan bir otelde konaklıyordu. Çiğli'den bir timin o otelden ayrıldıktan saatler sonra harekete geçtiği ve onu öldürmeye ve ona suikast düzenlemeye bölgeye gittiği filan söyleniyordu. Halbuki Erdoğan otelden ayrıldıktan hemen sonra bölgeye helikopter destekli bir başka timin geldiğini belgeleriyle ve tanıklarıyla anlatıyor. Ve o timin, o helikopterlerin adaletten nasıl kaçırıldığını, nasıl saklandığını da belgeleriyle, tanıklarıyla anlatıyor. Ve bunun neden yapıldığını, neden yapılmış olabileceğini de sorguluyor. Son derece tarihe kayıt düşen, belgeli, tanıklı, şahitli, belgesel gibi bir 15 Temmuz Marmaris Gerçekleri videosu Cevheri Güven'in YouTube kanalında var. Bunu da seyretmenizi, özellikle hafta sonu bir vakit ayırıp bakmanızı öneriyorum. Şimdiden 300 bin kadar seyredilmiş. O daha da katlayacaktır, öyle düşünüyorum. Böylelikle bir yayının daha sonuna geldik. 3 haftadır güzel bir şey oturttuk. Hafta içi her gün pazartesiden cumaya günün ilk yayını Turan Görüryılmaz'la Güne Bakış. Günün ikinci yayını da manşet oluyor. Pazartesiden cumaya bunu yapıyoruz. Çarşamba günleri iki önemli ekonomi profesörü Eser Karakaş ve İbrahim Öztürk Özgür Düşünce programına birlikte imza atıyorlar. Cumartesi günleri Erhan Başyurt'la Perde Arkası, Pazar günleri İbrahim Öztürk'le Gerçek Ekonomi var. Dolu dolu gidiyor MoonStar TV yayınları. Önümüzdeki sezona daha erken girdik biz. Sezon açılışını, sezon başlangıcını Ağustos ortasında yaptık. İyi de yaptık. Belli bir ivme yakaladık ve artarak devam ediyor. Sonbahar son derece hareketli geçecek. Gerek siyasi yönden gerek ekonomik açıdan. Biz bütün önlemlerimizi aldık. Aman siz de alın, kendinize mukayyet olun. Herkese iyi hafta sonları.